InDesign'da hazırlamış olduğum, el ile yazarak hazırlamış olduğum bir grafik sorusu var. Ee, bunun üzerinde ufak değişiklikler yaparak bir tane daha klon soru oluşturmak istiyorum. Yani benzer bir soru teste koymak için. Bunun için bu resim üzerinde oynamam lazım. Bunu da Illustrator'da yapmak istiyorum. Resmi kopyaladım. Illustrator'a yapıştırdım. Illustrator'a geldik. Amacım resmin bir kısmını silmek ama Illustrator vektörel bazlı bir program olduğu için bitmap bazlı resim programları gibi böyle istediğiniz yeri silemiyorsunuz. Bakın şimdi şuradan mesela silgiyi seçelim. Silgi aracı burada. Şu an silgi seçili. Bakın silmiyor görmüş olduğunuz gibi. Ama kendim mesela bir şeyler karalamış olsaydım bu silgi aracıyla bunu bir kısmını silebilirdim. Yani silgi aracı vektörel nesneleri silebiliyor. Ama bu vektörel bir nesne olmadığı için, bir resim formatında olduğu için Illustrator'daki silme aracı burada işe yaramıyor. Şimdi bu resim de arka planı şeffaf bir resim. Yani arka planı beyaz bir resim değil. Bunu mesela Paint'e atıp bir kısmını silseniz sonra kaydetseniz bu sefer o şeffaflığını kaybedecek. Bakın InDesign'a geri dönelim. Gördüğünüz gibi bakın resmi hareket ettiriyorum. Arka plandaki kareler görünüyor. Şeffaf, yani daha hoş görünüm için şeffaf arka planlı resim. Dolayısıyla her resim programında da bunu işleyemezsiniz. O şeffaflığı destekleyen bir program olması lazım. İlk çözüm Illustrator'da buna bir maske uygulayabiliriz. Şimdi şu kalem aracıyla bakın benim almak istediğim yerlerin etrafından geçiyorum. Şöyle geçtim. Şimdi resmi seçiyorum. Shift'e basılı tutup bu çizdiğim şeyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Kırpma maskesi oluştur diyorum. Hop, bakın görmüş olduğunuz gibi o etraftaki şeyler gitmiş oldu ve istediğim sonuca ulaştım. Artık obje bu şekilde bir obje. O kenardaki yazılar gitti. Çözüm iki, şeffaflığı destekleyen bir resim programına bunu atıp silgiyle silebilirsiniz. Mesela bunu seçiyorum. Dosya menüsünden seçimi dışarı aktar diyorum. Kaliteli aktarmamız lazım. E, P N G şeffaflığı destekleyen bir format. bin iki yüz P P I olarak dışarıya aktarayım. Evet, şuraya aktardı bin iki yüz P P I olarak. Sketchbook'a bu resmi alalım. Open deyip bin iki yüz P P I'den onu aldım. Evet, çözünürlüğü de oldukça tatmin edici bir şekilde geldi. Şimdi buradan artık silgi aracını seçip bunu seçiyor, istediğim yerleri siliyorum. Evet, silme işlemini tamamladım. Bunu save deyip kaydediyorum. Şimdi Illustrator'a geri dönüyorum. Sildim bunları. C T R L Shift pırasının P'si ile şunu bin iki yüz P P I olanı içeriye import ettim.
Görmüş olduğunuz gibi yine aynen şeffaf bir şekilde soru artık e, istediğimiz yerler kalmış bir şekilde görünüyor. Artık buraya farklı değerler, artık beşer beşer mi çıkartacaksınız. Sorunun yeni haline ekleyip daha sonra InDesign'a atabilirsiniz. Son olarak diyelim hazırladık. Bunu tekrar InDesign'a atacağız. Buradan seçip attığımızda bakın arka plan beyaz olarak geliyor maalesef. Buradaki saydamlık sağlanamıyor. Öyle bir seçenek de çıkmıyor. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Burada yapacağımız bunu kaydetmek. Farklı kaydet diyoruz. P D F olarak kaydediyoruz. Arkadaşlar en güzel sonucu ben P D F'te aldım. P D F olarak kaydediyoruz. InDesign'a geldik. Kontrol D ile, evet burada. Burada, e, seçenekler geliyor. Bakın saydamlığı buradan seçiyoruz. Seçili değilse siz buradan seçin. Tamam dediğimizde P D F olarak, tabii aslında kalitesiz değil, kaliteli bir görünüm. Görünüm ayarlarından yüksek kaliteye aldığınızda kaliteli bir şekilde buradan da boyutunu ayarlayarak InDesign dokümanınıza şeffaf arka planlı olarak ekleyebilirsiniz.